Beyefendi gözükmüyorsunuz.
Nasıl?
Gözükmüyorsunuz.
Yok, YouTube canlı yayındayım. Ekranı gösteriyorum. Ekrandan gözüküyorum ya.
Ee, ne yapıyorsunuz canlı yayında?
Canlı yayın çekiyoruz. Canlı yayında soruyu bilene iki yüz T L veriyoruz.
Ee, ne, sanki nefes zor alıyorsunuz beyefendi.
Yok, yeni uyandım da sigara içiyorum ya ondan.
Ee, ne kadar paranız var şu anda?
Onu söyleyemem.
Ee, e biraz kendine nefes alsana.
Nasıl yani? Biraz
Nefes zor alıp veriyorsunuz. Biraz o parayla bence kendine nefes alın.
sigara içiyorum da ondan.
E, görüşürüz beyefendi.
Görüşürüz kardeşim.
Parayla adam olunmaz. Bunu unutmayın. Her şey para değil.
Biz hediye veriyoruz, hediye.